Ee, bence dünyanın en güzel iş modellerinden biri. Tasarımcısınız. Tasarımcı olabilirsiniz. Evde ev annesi olabilirsiniz. Evden çalışan biri, dernek, işte e, ne bileyim bir futbol takımı taraftarı olabilirsiniz. Kim olursanız ol, merchandise yani senin logolu ürün ya da senin tasarımlarını bir ürüne basıp bunu baskı üstüne müşteriye yollama işine print on demand deniyor. Ürün gamı çok geniş. Yani yüzlerce, iki yüzlerce, üç yüzlerce ürüne bu işi yapabilirsin ve en güzel kısmı sıfır para yatırıyorsun. Sıfır para, yani stoğa para yatırmıyorsun. Tabii ki emeğine para yatırıyorsun. Bir web sitesi kuruyorsun ama sen bir şekilde bu üreticiye bağlıyorsun. Yaptığın platform olabilir, marketplace olabilir, ona geleceğiz.
Hı hı.
Ee, bu adamlar senin tasarımını sadece sen satış yaptığın zaman basıyorlar. Bir tane bile olsa ve senin adına ve senin adına senin müşterine yolluyor.